Herkese selamlar efendim, hoş geldiniz, merhabalar. Bugünkü videomda iş hayatında çokça yaşanan ama ismen bilinmeyen bir sendromdan bahsedeceğim. Daha önceki haftalarda bu konuyla ilgili bir paylaşım da yapmıştım. Hem Instagram'dan hem LinkedIn'den. Beni Instagram'da ve LinkedIn'de takip etmiyorsanız kariyerle ilgili, iş hayatıyla ilgili, kariyer gelişimiyle ilgili şeylerle ilgileniyorsanız aktif ve düzenli içerik üretiyorum. Mutlaka takip etmenizi öneririm. Şimdi iş hayatında ne dedim? Çokça yaşanan ancak adı bilinmeyen bir sendrom bu aptal puma sendromu. Şimdi bu sendromda ki hepimiz bunu yaşamışızdır hayatımızın bir döneminde. Belki şu anda da videoyu izleyenlerden hali hazırda bu, aa evet ya ben bu sendromu yaşıyormuşum diyecekler olacaktır eminim ben. Peki nedir bu sendrom? Şimdi pumalar avlanırken ince zekalarının bir ürünü olarak bir karar mekanizmasıyla hareket ediyorlar. Şimdi avlarını yakalarken ya da yakalamak isterken harcayacakları eforu ve süreyi avlarından elde edecekleri potansiyel enerjiye göre ayarlıyorlar. Yani koşarken harcayacakları enerji eğer avdan elde edecekleri enerjiyi aşıyorsa duruyorlar ve koşmayı bırakıyorlar. Başka bir ava yöneliyorlar. Mesela ceylanın peşinde koşarken harcadıkları enerjiyi bir tavşanın peşinde koşmak için harcamıyorlar mesela. Yani denge onların aleyhine döndüğü anda hemen bırakıyorlar ve başka bir av için rotalarını değiştiriyorlar. Aptal puma sendromu tam olarak böyle bir sendrom. Bunu iş hayatına ve bize, insanlara eğer entegre edecek olursak da yani hesap kitap yapmadan bir şeyin üstünde verdiğimiz emeğin ondan kazanacağımız karın ya da ondan elde edeceğimiz faydanın üzerine geçtiği zaman hali hazırda emek vermeyi, kendimizi helak etmeyi sürdürüyorsak orada bir aptal puma sendromu yaşıyoruz demektir. Yani bunu aslında pek çok insan yapıyor, farkında olarak ya da olmayarak bunu yaşayanlar var. Yani var gücüyle işinde, kurumunda elinden geleni yapan, kendini helak eden adeta, gece gündüz yaz kış demeden çalışan, çabalayan insanlar var. Ve bu insanlar belki de hesap edemiyorlar ya da biz işte o durumun içinde olduğumuzda acaba benim buraya harcadığım emek, efor, zaman, akıl teri, alın teri her neyse oradan elde edeceğim faydayla eş mi? O fayda daha mı yüksek? Bunu değerlendirmek gerekiyor işte. Bu durumda da eğer o fayda yüksek değilse ve biz onun yüksek olduğunu öngörmüyorsak durmamız gerekiyor. Sormamız gereken soru şu. <laughs> Benimle çok özdeşleşti bu soru. Bence 40 yaşından sonra böyle oldum açıkçası. Bana bunun ne faydası var?
Kritik soru bu. Her işe başlarken ya da iş devam ederken, bilmiyorum o anda o sorgulama noktasında ya da hayatın her alanı için alabiliriz. Soracaksınız, diyeceksiniz ki bana bunun ne faydası var? Bana bunun ne faydası olacak? Eğer o alacağınız fayda sizin o emeği vermenizi, o her türlü eforu sarf etmenizi karşılıyorsa okey, koşmaya devam edebilirsiniz akıllı bir puma olarak. Ama yok, eğer karşılamadığını öngörüyorsanız işte orada durmalı ve gerçekten değecek bir hedefe doğru yönelmelisiniz. Mesela şirketlerde de bu, siz var gücünüzle bu emeğinizi, çabanızı gösterirken bunu kimin görmesini istiyorsunuz? Yani bunu yöneticileriniz mi görmeli, İK mı görmeli? Ya birileri bunu fark etmeli ama bu durum olmadığı zaman işte büyük bir hüsran yaşanıyor. Ve böyle bir durumda da umutsuzluk oluyor, ümitsizlik oluyor. Ya zaten ne gereği var deniliyor. Yani bir yılmışlık oluyor o iş yerinde hissettiğimiz psikoloji bu oluyor maalesef. Onun için kendimize fayda, maksimum fayda sağlayacak şeyin peşine koşmamız lazım. Peki yine önümde ufak tefek bazı notlarım var. Bu sendromu size açıkladıktan sonra ise şununla devam etmek istiyorum. Nasıl entegre edeceğiz? Yani bu fayda meselesini nasıl kendi yararımıza maksimum çevireceğiz kariyerimizde? Bunu şu örnekle almak istiyorum. Tabii ki bu örnek bir benzer örnek arkadaşlar. Yani bunu şu anda vereceğim stratejileri siz şu an içinde bulunduğunuz duruma da uyarlayabilirsiniz, modifiye edebilirsiniz. Ama en önemli şey stratejidir. Eğer strateji hatalıysa taktiklerinizin doğru olmasının hiçbir önemi yok açıkçası. Doğru stratejiyi kurmamız gerekiyor. Şirkette hangi durumdaysak ya da iş hayatında, kariyerimizde. Şimdi 3 tane aşamamız var. Mesela bir yerden bir yere geçtiniz, iş geçişi yaptınız ya da aynı şirketin bir başka grubuna geçtiniz, aynı şirket içerisinde ya da bir şirketten başka bir şirkete geçtiniz. 3 tane aşamanız var bu aptal puma sendromuna yakalanmamak için. Birincisi hazırlık aşaması, ikincisi planlama aşaması, üçüncü kaynaklar aşaması. Şimdi bu 3 ana kategoride ipuçlarımı vermeye başlıyorum. Birincisi hazırlık yapacaksınız. Yani ben hangi role geçtim, hangi rolde başlıyorum ya da şirketin yapısı nedir? Üst düzey yöneticilerim kimler olacaklar ve bunlar nasıl tipte insanlar? Nelerden hoşlanıyorlar, nelerden hoşlanmıyorlar? Ya tabii bunu hemen bir anda öğrenmenin imkanı yok. Bu arada bu konularla ilgili olarak da video çekmiştim. Yöneticilerle ilgili ve işe yeni başlayanlarla ilgili. Onu da yukarıya ekleyeceğim. Bu videodan sonra zamanınız olursa incelersiniz. Şirkette işler nasıl yürüyor? Ve yöneticilerin işlere bakış açıları nasıl? Yani yazılı olmayan işleyiş kuralları neler? Yani informal kurallar, bunlara bakmak lazım. Şirkette ben aynı şirket içerisinde bir başka grupta bir başka role geçmiş de olabilirim. Farklı bir şirkete de gitmiş olabilirim. Bir üst rolde ya da peer bir rolde.
Tabii ki bir yerden bir yere bir alt rolde geçmeyi hedeflemememiz gerekiyor açıkçası. Peki ben orada bu işime başladığım zaman, bu role başladığım zaman beni engellemeye çalışacak kişiler var mı? Ki her iş yerinde bunlar mevcuttur arkadaşlar. Bu bir iş doğasının habitatı, jungle'ı, vahşi ormanı. Peki bu beni engellemeye çalışacak olan potansiyel kişiler kimler? Bir kere bunları da bir saptamak lazım. Hepsini gözlemlemek lazım. Sonra hazırlık aşamasında görevimizin genişliğini ve derinliğini algılamamız lazım. Bunu doğru algılamamız lazım. Onun için üst düzey yöneticilerinizin ya da rolünüzün bağlı olduğu yöneticilerinizle alacağınız o görüşmeler, feedbackler, geri bildirimler önemli. Benden ne bekliyorsunuz? Yani ben bu koltuğa oturduğumda kısa vadede ve orta vadede neler hedefliyor şirket? Ben buna nasıl katma değer sağlayabilirim? Bunları öğrenmek lazım. Benden talepler nedir? Bunları sormanız gerekiyor, öğrenmeniz gerekiyor. Tabii ki bunları iş görüşmesi sürecinde de öğrenebilirsiniz. Ya da şirkette o role geçtiğiniz zaman da öğrenebilirsiniz ama bu önemli. Sizden beklentileri yine 3 çatala ayırmanızı öneriyorum ben. Bir tanesi etki, bir tanesi iletişim, diğeri de liderlik açısından sizden talepler nedir? Bunları bir lider olarak, bir yönetici olarak not alarak çalışmanız lazım. Bir role geçtiğinizde o rolle ilgili kısa ve orta vadede, belki bir kuplede uzun vadede öyle diyelim. Ama zeminler çok kaygan. Ne kadar uzun vade, ne uzun vadesi bilmiyorum, o konu benim için biraz bir soru işareti. Ama kısa ve orta vadede hani bir hedeflerimizi belirleyebilmemiz lazım. Beklentileri bir netleştirmemiz lazım. Bir çerçeve belirlemek lazım. Rolümüzün dediğim gibi inisiyatif alanının derinliğini ve genişliğini iyi saptamamız gerekiyor. Şimdi bu rolde, geçiş yaptığımız bu rolde ya da başladığımız bu rolde kritik olan şeyler nedir? Bunu da belirlememiz lazım ve kritik olan bu şeyleri informal olan, o yazılı olmayan kurallar çerçevesinde şirketin işleyişinde de bir yerlere oturtabilmemiz lazım. Yani aslında insana büyük bir yük biniyor arkadaşlar. Yani omuzlara büyük bir yük biniyor. Yani arkanızı mı kollayacaksınız, işimi anlayacaksınız, işte etrafımı radar gibi ne bileyim gözden geçireceksiniz. Yani pek çok iş var açıkçası beyaz yakalı bir kurumsalın doğasında. Başarılı olmak için odaklanılması gereken şeyler neler mesela? Kritik hususlar neler? Bunları da not almışım. Bunları da bir araştırmanız ya da incelemeniz lazım, bir gözlemlemeniz lazım. Hepsini aslında yavaş yavaş gözlemleyerek belirli saptamalar oluşturabilmeniz çok kritik oluyor. Umut veren fırsatlar var mı? Nispeten bakir olan fırsatlar var mı? Ve benim bu rolümde o bakir olan fırsatları ne kadar yakalayabilir? Ekibimle birlikte ya da kendim, duruma göre bilmiyorum artık. Nasıl kendi maksimum faydama olacak şekilde evirebilirim? Yapacağım her bir emeğin, vereceğim her bir emeğin bana gerçekten o rolde maksimum bir fayda sağlaması icap ediyor.
Ve şirketin içinde bulunduğu zorluklar var mı? Benim o göreve geldiğim anda ya da başlayacağım anda şirketin içinde bulunduğu zorluklar neler? Departmanın zorlukları var mı? Yani zor durumları var mı? Çözülememiş durumları var mı? Ne bileyim böyle bir Arap saçı olmuş durumları var mı? Onları size bir brief verilmesini isteyebilirsiniz ya da siz gözlemleyebilirsiniz. Bunları bir saptamak faydalı olacaktır. Aptal puma olmamak için gelecek vadeden ve umut vadeden fırsatları da ayrıca gözden geçirmek çok önemli. Ve neler yapılmış tabii ki. Hani o koltuğa oturduğunuz zaman ya da o role geçtiğiniz zaman bir şey için emek vereceksiniz. Ne dedim önceki maddelerde? Sizden neler bekleniyor? Onları bir saptadınız. Ne talep ediliyor? Onları da bir saptadınız diyelim. En güzel senaryoya göre konuşayım. Öte taraftan bir şeyler sunmanız da beklenecek. Tabii ki ve sizin bunları mümkün olduğu kadar kısa vadede bir ara sıcak gibi, bir aperatif gibi önden verebiliyor olmanız lazım. Bu adamda potansiyel var ya da bu kadında potansiyel var görüşünü üst yönetime vermek gerekiyor aslında ya da şirket içerisinde ekibinizin de saygınlığını kazanabilmek adına bunları sunabilmeniz de çok güzel olur. Bu fırsatları da yakalayın mesela ya da koklayın havayı. En kısa vadede 2-3 ayda mesela hangi işleri beklentiler ve talepler doğrultusunda, tabii ki öncelikler doğrultusunda hangi işleri projelendirip hemen sonuca ulaştırabilirsiniz? Bunlar hem ekibinizin nezdinde, ekibinizin olacaksa tabii ve ya da yönetimin nezdinde size artı puan kazandırır. Şirket içindeki itibarınızı arttırır. Hazırlık aşamasında bahsettiğim hususlar bunlardı. İkinci aşama planlama aşaması. Şimdi planlama aşaması olarak bir yılı 4 çeyrekte biliyorsunuz şirketler değerlendiriyorlar. Biz de kendimizi o rol içerisinde çeyrek dönemler için bir çalışmalıyız, bir gözlemlemeliyiz. Bunun için aslında kimsenin desteğine ihtiyacınız yok. Bir kova gibi düşünün kendinizi. Gerekli akışlar, gerekli bilgi akışları, sizin gözlemleriniz, her şey o potada, o kovada eriyecek ya da bu olacak. Siz sonra o kovayı dökeceksiniz ve kendinize uygun şekilde kendi planlamanızı ve programlamanızı yapacaksınız. Yıllık bir öngörü çalışması yapabilirsiniz. Ben role geldim. Bir yıl içerisinde çeyrek dönemlerde şu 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 şekilde ilerleyerek bir takım beklentileri gerçekleştirmek istiyorum da diyebilirsiniz bu arada. Projelerinizi sunabilirsiniz. Hani bir proje fikirlerinizi en azından sunabilirsiniz. Bunu tabii ki ekibiniz varsa ekibinizle, çünkü neler yapılmış, bir de kurumun historisini beyninde taşıyanlar varsa eğer o şirket içerisinde onlardan da görüş alarak bu projelerden hangileri acaba en hızlı şekilde, en fayda sağlayacak şekilde kuruma ortaya çıkabilir? Bunlara bir bakmak lazım. Yapacağınız her adımda, atacağınız her adımda üst yönetimin desteğini ya da yöneticinizin, kimse o, desteğini almanız önemli. Şirket içindeki tüm dengeler adına aslında, ama bu her zaman benim böyle söylediğim gibi olmuyor. Bunu çok iyi biliyorum. Bunu hani bizzat kendi deneyimlerimden de biliyorum ve çok farklı farklı iş alanlarında farklı disiplinlerdeki yöneticilerle de çalıştığım için çok iyi biliyorum. Bazen bunlar böyle konuşulduğu gibi olmuyor ama mutlaka kendimize göre yapılandırmamız lazım. Bir yönetim stilimizin, bir iş stilimizin ortaya çıkması gerekiyor.
Önceliklendirme ve aksiyon da planları şekillendirecek olan şeyler. Beklentileri alacağım, öncelikleri alacağım, talepleri alacağım benden ve sonra onları gene şirketin yönetiminin ya da şirketin stratejik hedeflerine göre önceliklendirip dolayısıyla aksiyona en kısa vadede hangileri geçirilebilir bunlara bakmam gerekiyor. Ekip olarak neyi başarmamız lazım? Bunu da konuşmanız lazım ya da bunu da bir düşünmeniz lazım. Sizin tabii ki bireysel başarınız ya da bireysel yol göstericiliğiniz, rüzgarınız doğal olarak ekibin de departmanın da rüzgarı olacak ve başarısı olacak. Bu noktada ekibin ortak aklından da faydalanmak yararlı olacaktır. Üçüncü ana noktayı anlatıyorum. Kaynaklar noktası. Şimdi birincisi neydi? Planlama, ikincisi hazırlık, birincisi hazırlık, ikincisi planlama, üçüncüsü kaynaklar. Şimdi aptal bir puma olmamak için kaynaklar noktasında da tabii ki hangi rolde başlıyorsak işe ya da hangi rolden diğerine geçtiysek şayet bize neler sunuluyor? Yani emrimize verilen kaynaklar var mı? Ekip kaynağı var mı? Para kaynağı var mı? Ne bileyim teknoloji kaynağı var mı? X, Y, Z kaynağı var mı? Yani bir takım kaynaklar var mı? Benim bu başarıya ulaşmam için şirket tarafından bana verilen. Bunlara bir bakmak lazım. Yoksa ekip oluşturmama izin veriliyor mu? Oluşturulacaksa kaç kişi oluşturulacak gibi. Var olan ekibi gözlemlemek, çürük elmaları ayıklamak ya da yeni bir ekip oluşturmak. Bunun üzerine gene stratejik düşünceler içerisinde olmak icap ediyor. Ve hangi işler yolunda gidiyor? Ne demiştim? Arap saçı olan işler var mı? Ya da işte sarpa sarmış işler var mı? Onlara bir bakmak lazım. Hangi işlerde problem var? Hangi süreçlerde ya da hangi süreçler tıkır tıkır işliyor? Bunların hepsini gözlemlemek ve bir şekilde kendi stilini oluşturmak lazım ve uygulayabilmek lazım. Aptal puma sendromunu yaşamamak için. Bu videoda bu konuya bir farkındalık getirmek istedim ve belki de size ipuçlarıyla nasıl çözüme kavuşturabileceğinizi, şu anda içinde bulunduğunuz durum öyle bir durumsa nasıl çözüme kavuşturabileceğinizle ilgili bazı ipuçları vermeye gayret ettim. Umarım faydalı olmuştur videom. Beni izlediğiniz için, bu noktaya kadarki sabrınız için çok teşekkür ederim. Umarım keyif almışsınızdır, umarım faydalı olmuştur. Beni tüm sosyal medya hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. Bir sonraki videoya kadar ve her zaman unutmayın ki liderlik ünvanımızda değil, ruhumuzda. Tabii ki videolarımı beğeniyorsanız paylaşmayı, beğen butonuna basmayı ve abone değilseniz abone olmayı da unutmayın, olur mu? Görüşmek üzere. Hoşça kalın.